Giremedik orası. İşte dedik ki anlattım ya ben sana.
Hı hı, almıyorlar yoksa biz de girecektik.
Anlattım ben sana onu.
Sünnet oldum mu ben?
Evet.
Evet, bitti. Geçmiş olsun.
Sünnet oldum mu, erkek oldum mu ben?
Bitti.
Tabii ki, tabii ki.
Her şey bitti artık.
Tabii ki her şey bitti.
<laughs> Yaşasın be yaşasın.
Aferin.
Allah yukarıda vallahi, Allah yukarıda. Baktın ne ben? Seni sana sonra bakacağım şimdi, seni üç kere görüyorum ben.
Babası burayı da çekecek mi? Hı? Şöyle, şöyle, heh, şöyle iyi. Hı?
Amca ne yapıyorsun? Ben erkek adam oldum.
Aferin erkek, kocaman adam oldun.
Hı hı.
Erkek adam oldu.
Ne mutlu sana.
Erkek ben erkek. Kız değilim ben lan. Erkek lan. Allah'ım ya. Sünnet oldum lan ben.
Hı hı.
Sünnet.
Hı hı.
Herkes gelip adımı sorup duruyor ya. Bu ne ya böyle? Adımı soran insan mı olur? Niye sen benim adımı
Olma.
Ama seni tanı seni tanımak istemişler.
soruyorsun lan? Sana ne lan benim adımdan?